Merhaba, bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Dolarda Merkez Bankası'nın faiz kararının olduğu gün geldi çattı. Şimdi Merkez Bankası'nın açıklayacağı faiz kararı ile birlikte artık yeni bir ay on gün daha, en azından bir sonraki toplantıya kadar önümüzü görebileceğimiz bir süreç oluşacaktır. Ya da kaotik bir ortamın içerisinde kendimizi bulacağız. Yani Merkez Bankası çok önemli bir karar vermek zorunda. Ya dolar T L'yi yukarı yönlü bir sert harekete zorlayacak ya da bir ay daha en azından zaman kazanabilecek. Şimdi yabancı raporlarına baktığımız zaman özellikle Eylül ayından itibaren üç yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi yıl sonuna kadar bekliyorlar. Yani onlar bu beklentisi içerisindeyken daha erken olması tabii ki dolar T L'de sert bir fiyatlamaya sebebiyet verebilir. Ama bir diğer gelişme tabii ki Merkez Bankası'nın sabit bırakabilme koşulu. Sabit bırakırsa, dün stratejimde de anlattım. Ben sabit bırakmasını bekliyorum. Burada sabit bıraktığında en fazla sekiz kırk bir sekiz kırk beş o civarları görebiliriz ve sonrasında da satış gelir diye belirtmiştim. Ve dün baktığımızda da zaten bu satışın geldiğini gördük. Nereden geldi? sekiz otuz yediden geldi ve günü sekiz otuz iki civarlarında da kapatmış olduk. Yani dolar T L'de aslında oyun stili belli fakat Merkez Bankası'nın kararı belli değil. Onu bekleyeceğiz. Bu karar eğer sabit bırakma yönündeyse ve metinde bir yanlış bir cümle yoksa diyelim, yani en kısa zamanda bir faiz indirimi gibi bir cümleyle karşılaşmayacaksak sonuçta dolar T L'de bir gevşeme en azından sekiz T L'lere kadar olması gerekir. Çünkü bir sonraki toplantı yaklaşık kırk gün sonra, yani önümüzde bayağı bir zaman var, bayağı bir zaman dilimi var. Orada bir dalgalanma trade aralıkları oluşacak. Bunun için de mesafe lazım. En tepe sekiz altmış olduğunu düşünürsek sekiz altmışa çok yakın durmamızın bir trade aralığı oluşturmadığını düşünüyorum. Gevşemesi elbette ki sekiz T L'lere yaklaşması yeniden bir oyun planı içerisinde değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Şimdi bekleyeceğiz. Merkez Bankası bu kararını verecek ve biz de bundan sonrasındaki süreci elbette ki daha doğru yorumlayabilme şansına sahip olacağız. Gelin hep beraber şimdi grafiklere bakalım. Destek direnç noktalarını görelim ve sonrasında da stratejinin nasıl ilerleyebileceğini hep beraber görelim. Evet, dolar T L tarafında yine aynı direnç noktasında takıldığımızı gördük. Fakat bu sefer daha farklı bir durum söz konusu. Biraz daha üst noktaya geçtik. Yani burada sekiz otuz üç seviyesi olarak gördüğümüz noktanın üzerinde kapanış yapmaya çalıştığını görüyoruz ama kapatamadı. Tabii ki Merkez Bankası'nın faiz kararı var demiştik. Bu faiz kararında elbette ki hatalı bir karar bizi anında sekiz altmışların üzerine atabilecek bir güce sahip. Burada hatalı karar gelmemesini bekliyorum şahsen ama tabii ki Türkiye şartlarının belli olmadığını da baştan da belirtelim. Şimdi burada dikkatlerimizden kaçmaması gereken, eğer Merkez Bankası faizleri sabit bırakırsa buradan itibaren bir gevşemeyle karşı karşıya kalacağız diye düşünüyorum ve bu gevşeme ilk önce sekiz on altılara kadar olacaktır. sekiz on altılar neden önemli? Şuradaki yükseliş kanalını, yani yedilerden beridir bizi yukarı doğru çeken yükseliş kanalı burası.
Ve bu yükseliş kanalının destek noktası da sekiz on altıdan geçiyor. Yani burada tekrardan kendimizi kanalın içinde mi tutacağız yoksa bir kar realizasyonuyla sekiz T L'lere kadar geri mi geleceğiz? Bunun değerlendirmesini yapacağız Merkez Bankası faiz kararından sonra. Eğer faiz kararında gün içerisinde sekiz kırk beşler görülürse aynı satışların oradan da gelmesini bekliyorum. Yani satış olarak değerlendirileceğini düşünüyorum. Çünkü yine bir faiz ortada söz konusu olacak. En az bir ay on gün daha kullanılabilecek bir ortam oluşacak. Ve bu ortamda dolar T L'de yukarı yönlü gitmenin yerine o faizi almayı tercih edecektir yatırımcılar diye düşünüyorum. Elbette ki tekrardan bu bir sonraki toplantıda, Haziran'daki toplantıya yaklaştığımız zaman yine dolar T L'ye talebin artacağını düşünüyorum. Çünkü orada artık faiz indiriminin yine yaklaşabilme potansiyelini satın alacaktır yatırımcılar. Böyle değerlendirmek lazım. Haftalığa baktığımızda haftalıkta önemli bir durum söz konusuydu. Burada bir direncimiz vardı biliyorsunuz. O direncin aşağı yukarı üzerinde olmaya çalışıyor ama tam da o üst tarafında kapanışında yapamadı. Fakat burada kalırsa sekiz seksen beşe kadar gidebilecek potansiyeli olduğundan bahsetmiştik. Halen bu potansiyel korunuyor fakat şöyle bir durum oluşacaktır. Eğer Merkez Bankası pas geçerse biz burada birkaç hafta daha oyalanabilme potansiyeli ya da aralığına sahibiz diyelim. Bu aralıkta aşağı yukarı beş altı hafta sürse bu aralığın içerisinde durabiliriz. Yani herhangi bir sorun olduğunu görmüyorum. Ve sonrasında sekiz seksen beşe gidebiliriz. Bu da önemli. sekiz seksen beş her zaman seçenekler arasında olduğunu gösteren bir durum. Peki bu iş hiç mi düzelmez? Yani ekonomi hiç mi iyiye gitmez? Dolar sekiz T L'nin altına gelmez mi? Elbette gelebilir ama bunun için sizin de biraz adım atmanız lazım. Biliyorsunuz Naci Ağbal'ı göreve getirdiklerinde ekonomik reformlar, anayasalar ve her tür işte piyasayı tatmin edebilecek sözcükler kullandılar. Ama hiçbiri yerine gelmedi. Özellikle hukuk alanında reformlar gelecekti. Hukuk alanındaki hiçbir reform yerine gelmediği gibi daha kötüye de gittiğimizi söylemek mümkün o anlamda. Şimdi bunlar olmadığı sürece sekiz T L'nin altına gelmemizin de bir mantığının olduğunu düşünmüyorum. Önümüzde yaz dönemi var. Ee, yine turizm sezonu açılacak. Elbette ki Türkiye'nin daha çok e, dolara ihtiyacı olduğu dönemde önemli bir e, sektör. Buradaki e, bir hata ya da şöyle ifade edeyim, Türkiye'deki turizm sezonunun kötü başlaması da dolar T L'de bir etkisi olacak. Önümüzdeki süreçlerde takip edeceğimiz durumlardan bir tanesi de petrol fiyatları. Çünkü Türkiye'nin cari açığını etkiliyor ve Türkiye'nin cari açığını etkilediği için de orada yukarı yönlü sert hareketler dolar T L'de T L tarafında elbette ki kırılganlığı artıracaktır, unutmayalım. Geçelim buradan benim sistemimdeki görüntüye. Öncelikle şuradan ifade edeyim. Neden sekiz kırk beşlerde satış gelir? Bakın bunların hepsinde satış geldi. Yani şu noktaların hepsinde. Hatta ben e, şu günü bizzat düşeceğini söyledim. E, diğerlerinde de söyledim ama hani buranın çalıştığını gösterebilmek açısından. Şimdi burası sekiz elliden geçiyor. Yani sekiz elliye yaklaştığında piyasa zaten bir satış isteği içerisinde. Yani normal koşullarda elbette faiz indirirseniz burası durmaz sonuç e, olarak.
Ve bu gevşemenin alttaki destek noktasında yükseldiğini düşünürsek biz sekiz T L'de buluşacaklarını düşünüyorum. Yani sekiz T L yeniden bizim açımızdan önemli bir değer olarak karşımıza çıkacak. Biz de bu noktayı takip ederek değerlendirmelerimizi yapacağız. Bugün hatta Twitter'da da söyledim, iki yüz kırk dakikalıkta sekiz otuz beş civarlarına, yani şuranın direnç olduğunu görüyorum. Yani bir önceki gün burası dirençti, ondan önce burası, yani bu dataların doğru ve düzgün kullanımını işaret eder ve bu datalardan da zaten satış geldiğini gördük. Ve Merkez Bankası'nın faiz kararı olduğu gün yine sekiz otuz yedilerin direnç olarak karşımıza çıkacağını, yani bugün direnç olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum. O yüzden yine satış gelme potansiyeli yüksek. Elbette ki koşulu tekrar edeyim, eğer faiz inmezse diyelim. Aynı saatlerde altın videosu da yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.